Nasıl tanıştınız?
Sosyal medyada falan önerilerde çıkıyordu. Ben böyle yapıyordum. Ha diyorum ne kadar çirkin. Sonra bir aşık olduk, evlendik.
Nasıl aşık oldu? Bu saçma hareketler oldu değil mi aşk?
Yok, benim için el ve popo çok önemli.
Popo ne söylüyor? Var mı başka karşı cinse anlam veremeyen? Evet.
Gıybet konusunda yarım saatte konuşacakları konuyu sabahtan akşama kadar vır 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 vur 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 vir vir vir, yani evir çevir konuşuyorlar. Ne gerek var?
Çok kısaca anlaşabilecekleri şeyi çok uzatıyorlar diyorsun.
Kesinlikle.
Vır vır vur vur vir vir diyerekten.
Kendi de uzattı. Bir alkış! Erkek kaşı niye yok?
Nereden anladın?
Ben anlarım.
Hiç olmadı da. Ya çok kriterim de yok benim. Yani uzun olsun, bir de temiz koksun, o kadar.
Beni tarif ediyor sanki ama.
Bir de siz boğa burcusunuz değil mi?
Boğa burcuyum.
Bugün doğmuş olabilir misiniz?
Bugün doğdum galiba.
Bu hanımefendi doktor. Bir yıldır sevgililer, muhtemelen evlenirler yakında. Aileler tanıştı mı Seda?
Tanıdım.
Evlilik var yani.
Olacak gibi ama.
Teklif etti mi?
Hayır.
Neden evlenme teklif etmedin?
Daha erken diye düşünüyorum.
Neden?
Daha çok tanımak istiyorum.
Bence sen evlenmeyeceksin bu arada, çok bariz. Öyle beklentin var mı evlilikle ilgili?
Var.
Ne zaman bekliyorsun teklifi mesela?
1,5 sene.
1,5 yıl içerisinde etsin mi diyorsun, evlilik mi olsun diyorsun?
Yok, evlilik olacak.
Zannediyorum sen de şimdi öğrendin bunu.
30'dan sonra ben nişan düşünüyorum.
Düğüne davet edecek misin? Çünkü konu ondan bağımsız gibi hareket ediyorsun. Evliliği düşünmüyorsun net.
2-3 sene sonra bakarız.
Yok kral, bir 15-16 sene bekle.
2-3 sene sonra bulursa bakar o zaman.
Bir ilişki sona erdi, farkındasınız değil mi?
Keman ve piyano dersi veriyorum.
Bana da piyano dersi verir misin?
Ay seve seve veririm biliyor musun?
Böyle ayağımı böyle piyanonun üstüne koyup böyle Lady Bebek böyle şeyler yapıp.
Gerçekten Fazıl Say yaşadığı halde kemikleri sızladı.
Bir gün hastaneye yeni bir tane hemşire başladı. Ben de gittim, tanışmak istediğimi söyledim. O da tamam dedi. Ben bunu aradım. Akşam iş çıkışı ne yapıyorsun diye, işim var dedi. Ben de şüphelendim. Bu hastanenin kapısından hızlıca koşarak çıktı. Bu bir tane çocukla böyle sarıldı birbirine, öpüşmeye başladılar.
Sen de dalsaydın lan araya. Adın ne bebişko?
Esma Miraç.
Ne iş yapıyorsun?
Fotoğrafçıyız.
İkiniz de.
Evet. Nü fotoğrafçısı ama normal değil.
İkiniz de düğün fotoğrafçısınız.
Nü nü.
Nü. Bildiğimiz çıplak.
Evet.
Ayağınızda örnek var mı bakabileceğimiz?
Aslında dün biz çok kötü bir kavga ettik. Hatta benden ayrıldı dün.
Güzel sevişme oluyor öyle kavgalardan sonra.
Dün benden ayrıldı. Ben dedim ki biz dedim Hasan Can'a çok gitmek istiyorduk. Yaklaşık 7 aydır ben bilet bulamıyordum. Ve bir hafta önce aldım ve dedim ki bunu kaçırmamak lazım, gel gidelim dedim. Ayrılmayı daha sonra bir konuşuruz dedim.
Yo. Hatta ikisi de bizim izleyici, ayrılırsalar yeni çıkacakları kişileri de bağlarlar. Mantıklı geldi bana. Ayrılın. Fantazi nedir VJ? Yani senin fantazi cinsel de olur, cinsel olmayan da olur. Şu an anladığım kadarıyla canlandırıyorsun fantazi. Adam fantaziyi sorduk, fantaziyi Eşinde en çok beğendiğin yönler nelerdir?
Hiçbiri.
Bir şey vardır ya beğendiğin.
Baştan aşağı sıfır.
Hayatında bu kadar gömmeden gömen birini görmedim. Eğer yarın sabah uyandığında yeni bir yeteneğe sahip olma şansın olsa bu ne olurdu?
Abi benim çok ilginç bir yeteneğim var. Ben abi isimleri tersinden söyleyebiliyorum.
Abdullah'ı tersten söyle.
Halludba.
Ramazan Efe.
Nazamar Efe.
Ahmet Akif Çoban.
Temha Fika Naboç.
Timuçin'i söyle lan.
Niçumit.
O kadar basit bir şey ki ve saatlerce yaptırabilirim arkadaşlar.
Anasını... Türkçesini söyleyemiyorum.
Çevirdi kanka. Dünyanın iyiliği için neyi yasaklardın?
Prezervatifi yasaklamak isterdim. Herkes yediği bokun kahrını çeksin diye.
Keşke senin baban böyle düşünmeseydi de. Belli ki o da istemiyormuş, evet.
Şimdi babamın telefonuna gönderiyorlar bunu, <laughs> yayınlamayın.
Konuşmasaydın baban ne yediyse onunla yüzleşsin.
Benim 6. duyu organım var.
Ne?
Jacobsor diye bir organ.
Nerede?
Burnun içinde bir organ. İnsanlarda varmış ama artık kimse kullanamıyormuş onu. Benimki canlı ve damarlıymış. Doktor öyle söyledi.
Bizde de var. Adı Jacobtor değil ama. Ne iş yapıyorsun?
Güzellik uzmanıyım.
Zannediyorum kendi üzerine deniyorsun önce.
Yok, doğal güzellik.
Dudakların silikon gördüğüm kadarıyla.
Yok, değil.
Değil mi? Hayatım bu dudak değil, bu basur.
Keşke söyleseydim.
Bir alkış! Yanlış zamanda yanlış yerde bulunduğumun neresi ve ne zaman? Sen nadir cevap ver.
Nikah masası.
Eski sevgilinizin unutamadığınız bir sözü var mı?
Dediği tek şey bekle bir daha gelirim demişti ayrılırken.
Nerede bekledin peki?
Şimdi ben bununla sevgiliydik. Sonra bu beni aldattı. Sonra tekrar geri geldiğinde ben bunu affettim. Tekrar bir süre sevgili olduk. Sonra tekrar aldattı.
Özür diliyorum, çok komik.
Ondan sonra tekrar aynı kişiyle aldatınca bu sefer giderken işte bekle bir daha gelirim falan dedi.
Sen de bekledin. Yarım çarpı kardeşim. Çarpın diğer yarısını bekle. Geleceğinden 10 saniyelik bir video izletilseydi o videoda ne görmek isterdin?
Erkek arkadaşım vardı. Gelecekte Allah'ından belasını bulmuş mu onu görmek çok isterdim.
Tek sorunun cevabını veren de oydu biliyor musun?
Evet.
Herkes saçma sapan şeyler söyledi ya.
Pardon.
Kusura bakma bra.
<laughs> Bro diyerek şeyin kapısını da kapatıyor. Yazılmanın da önüne geçiyor. İlk yarıda bunun geyiği oldu. Kızlar yazılmasın diye kardeşim diye bitiriyor mesela saplara. Sen de bro diyerek ama onun s**inde olur mu bro demen?
Asla.
Ben de hedef şaşırtmaya çalışıyorum. Benden <laughs> başka bir semtten kardeşime söylüyorum. Fantazinizi anlatın. Fantazi.
Paraşütsüz uçmak.
Denesene lan.
Böyle ellerimi çırparak.
Çocuk zeka küpü gerçekten. Tatlısın ama çok komplekslisin kanka.
İkinci fantezim de şey, şu an aklıma geldi, birlikte uçalım. Seni uçurayım.
Yok Allah razı olsun, gerçekten yeni ünlü oldum, hiç öyle intihar edemem şu an.
Onun fantezisini ben sana paraşütsüz yaşatabilirim. Ben çirkin severim, onun için geldim.
Sağ ol ya, bizim ekibin hepsi çirkin, bir sürü alternatif var.
Ben en çirkini görüyorum şu an.
Bence ikiniz enerjisini birbirinize harcarsınız.
Abi bu arada telefon çaldı ya, arayan karımı.
Telefonu versene, ben yengeyle konuşayım. Alo, kimle görüşüyorum?
Ha, ben Faruk'u aramıştım da.
Yenge merhaba, Faruk şu an meşgul. Ben arkadaşıyım. Kızlarla içeride Faruk. Çağırayım mı? Ben Faruk'un evli olduğunu bilmiyordum.
Nasıl yani?
Yengeciğim, biz burada büyük bir grubuz da. Adı ne Faruk? Dilber. Dilber Hanım, Konuşanlar programı biliyor musunuz Hasan Cankaya?
Aha.
Evet.
Biliyorum. Ama bu onu gebertmeyeceğim anlamına gelmiyor.
Adı ne?
Oğuz.
Bir fantazini anlat.
Programda yaptığın işi ben böyle gerçek hayatta deniyorum yapmayı.
Tahminde bulun bakayım mı?
Şu arkadaşın son 2 senede sevgilisi olmamıştır bence.
Ben sana kimin sevgilisi olmadığını söyleyeyim mi? Onun bir önünde oturanı yok sevgilisi. Yok değil mi sevgilin?
%70-80 tuttururum.
Bir tane bilemedi. 3 tane daha soracağım. Şu elbiseli kız. Oraya doğru dönebilir misin? Yüzünü görsün hayatım.
Estetik var galiba.
Çakma sarışınsın. Bu tahmin mi? Ben sana şey diyorum. Gözlüklerim var. Peki yanındakine söyle.
Abi sende de bir mühendis havası var.
Bak hayatımda senin kadar tahminde bulunamayan, gördüğünü yorumlayamayan biri görmedim bak. Nostradamus'a bir alkış. Ne iş yapıyorsun Murat?
Biz çiçekçiyiz.
Bir fantazini anlat.
Bir meslekle alakalı hikayelerimiz var bizim bir sürü. Bir tanesinin sevgilisinin çiçeğini karısına, karısının çiçeğini sevgilisine götürdük 14 Şubat'ta. Hemen gittim eşine. Dedim abla dedim çok yoğunluktan sana başka birinin çiçeğini getirmişler. 10 numara bir çiçek yaptım. Dedim ki asıl senin çiçeğin bu. Ona onu verdim. Ondaki çiçeği aldım ötekine gittim. O sırada da işte kız arkadaşım sürekli arıyordu beni. Ne var be ne var dedim. Açtım telefonu. Dedi arıyorum arıyorum niye açmıyorsun dedim. Böyle böyle bir olay geldi başımıza. Adam dedim karısının çiçeğini sevgilisine getirdik. Aa sen dedi aldatmaya dedi demek ki dedi insanlara yardımcı oluyorsun dedi. O bunu aldatmayacak, o bunu aldatmayacak. Biz bizim taş mı yiyeceğiz?
Sen pezevenk misin? Yüzde kaç burslusun?
25.
Ne kadar veriyorsun yıllık? 30 bin lira.
Evet.
25'i mi 30?
Evet.
100 bin lira mı?
Hayır, 40 bin lira cahil.
Anlamadım lan.
Hayatım %25 bursluymuş. 30 bin lira veriyormuş. Yani %75'i 30'sa %25'i 10'dur. 10 ekle 40.
Bu da yanlış lan.
30 bin lira veriyorum demedi mi?
Evet. %75'ini veriyor yani. %75'i 30'sa %25'i 10 bin.
okey. Şu an anlaşıldı.
Git bir iki dakika utanın o sanatçına gelin. Peki ne iş yapıyorsun?
Yani ben yaptığım işleri şimdi saymaya başlasam program yetmez.
Say lan.
Nereden başlayayım? Alfabetik mi gideyim?
Nasıl istiyorsan başla.
Random gideyim. Yoga eğitmeniyim.
Yani işsiz. Bir de sıfır. Devamını söyleyeyim ben. Fotoğrafçı.
Fotoğrafçılık da var evet.
Hayatım bana sor. Pilates hocalığı var mı?
Pilates yok. Yogalates gibi bir şey yaptırıyorum.
Bunu kendi uydurmuş o mesleği. Başka?
Yatırım danışmanlığı yapıyorum.
3'te 0.
Tasarımcıyım.
4'te 0.
Ya çok şükür geçiniyorum.
Toplam 2000 lira gelirim var değil mi? Nerede oturuyorsun?
Bahçeşehir'de.
Hayatım bak benim tanıdığım şu mesleklerden bir tanesini yapan kendi ekonomisini sağladığında iki yerde oturur. Bir Moda, diğeri Cihangir. Hiçbir yogacı kendi isteğiyle Bahçeşehir'de inşaatçıların sorti çektiği yerde oturmaz hayatım. Hemen gösterebileceğim bir yetenek var mı?
Abi ben hemen bir kızla arkadaş olabiliyorum. Duygularımı ne zaman ben seni arkadaş olarak görüyorum diyor. Anında işe yarıyor hemen.
Çok güzel.